Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Amasya keşkeğini anlatmaya çalışacağım. İnşallah faydalı bir video olur ve anlatmaya çalışabilirim. Şimdi öncelikle şöyle kemiklerimizi göstereyim size. Bu pöç dediğimiz kemiklerimiz büyükbaş hayvanın kuyruk kısmı oluyor genelde. Bundan çok lezzetli keşkekler elde ediyorsunuz. Şimdi öncelikle arka taraftaki sobamızın fırınına süreceğim için eski tepsimize dizdim bunları, fırın tepsimize. Sobada biraz kızartacağım. Daha sonra keşkek için kullanacağım arkadaşlar. Hafif tuzlayıp kızartıyoruz. Çünkü böyle daha lezzetli oluyor keşkeğimiz. Ama isterseniz tamamen çiğden de koyabilirsiniz. Kurutma imkanınız, fırında kurutma imkanınız yoksa. Böyle iri buğdaylarımızı, yarmalarımızı bir gece önceden ıslattım arkadaşlar. Şimdi onlar da burada ıslanmış duruyor. Önce keşkeğimiz için pöçlerimizi kızartıyoruz, kurutuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kemiklerimiz kızardı. Şimdi kemiklerimizi güvecimizin içine alacağız. Şimdi kemiklerimizi güvecimizin içine aldık. Yarmamızı aktaracağız arkadaşlar. Biber salçası, domates salçası, tuzunu, karabiberini, pul biberini ekleyeceğiz. Göz kararı kadar ekleyebilirsiniz. Çok az kaşığın ucuyla da çemen ekleyeceğiz. Şimdi çok az da çemenimizi ekledik. Tuzunu, baharatını ekleyince suyla dolduracağız arkadaşlar. Çemen şart değil ama varsa da çok lezzetli oluyor. Şimdi güvecimizi suyla dolduracağız. Arkadaşlar nohutunu ben haşlanmış nohut kullanacağım için daha sonra en son ekleyeceğim. Ama haşlanmış nohutunuz yoksa yarmayla birlikte nohutunuzu da ıslatabilirsiniz. Şimdi suyla doldurduk. Ağzını kapatıp pişmeye bırakacağız. Evet, keşkeğimiz kaynamaya başladı. 4-5 saat bu şekilde kaynayacak. Altını kısacağız odunumuzu, odun sobamızı. Altını kapatacağız. Yavaş yavaş kaynamaya devam edecek. Evet arkadaşlar, keşkeğimiz gördüğünüz gibi kaynıyor. Yarmalarımız açıldı. Bayağı bir pişiyor. Şimdi keşkeğimiz yine 2-3 saat daha pişecek. Tamamen biraz daha katılaşacak ama Amasya keşkeğinin özelliği çok katı olmuyor arkadaşlar. Biz hafif böyle sulu çorbanın biraz daha katısı şeklinde tüketiyoruz. Böyle seviyoruz. Çok da lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Yapımı da oldukça kolay. Keşkek yapımı. Şimdi bittiğinde tekrar görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi keşkeğimiz hazır. Şimdi yemek kıvamında, üstü böyle kaymaklandı. İsterseniz biraz fırına da sürebilirsiniz. Kemiklerini etlerinden ayırıp tabağınızı o şekilde alabilirsiniz. Şöyle bir kaşıkla da yine batırayım. İşte bu. Harika görünüyor arkadaşlar. Umarım tarifi beğenir ve yaparsınız. Oldukça kolay ve lezzetli bir tarif. Çok seveceğinize eminim. Afiyet şifa olsun. Hayırlı huzurlu günler.